Millet elimiz yüzümüz düzgün görsün biz ya. kırk yılda bir derse geliyoruz zaten.
Tam şu üstteki çiçeğe denk gelmesin orada böyle bir yer yükseliyor ya, tam yüksel.
Neden sinemayı seçtim? Çünkü benim hayatım hep böyle bir kargaşa ve bir düzlük arasında gidip geliyordu. Bir yanda hep bir kargaşa vardı. Diğer yanda da kendime oluşturduğum bir konfor alanı vardı. O konfor alanının içinde kitaplar, filmler, müzikler vardı. Diğer kargaşa olan alan benim tercihim dışındaydı. Orada hayatın bana verdikleri vardı ve ben e, bundan dolayı kendi konfor alanıma tekrardan yönelmeyi tercih ettim on sekiz yaşımın en güzel zamanlarında. Ama neden sinema sorusunun en temeline inecek olursak, ben ortaokul döneminde zaten ya yönetmen ya da siyasetçi olacağım diye bir yol ayrımı koymuştum kendime. Yani ya sinemacı olacağım ya da politikacı olacaktım. Yani ikisinden de kopamadım ama sinemaya daha çok tutunabildim. Bundan dolayı o dönem izlediğim filmlerin ve dizilerin etkisi olsun, okuduğum kitapların etkisi olsun ve bunları benim de yazıp çizme, benim de yönetme arzumdan dolayı olsun sinemayı seçmeye itti beni. Değil mi Musa Baba, işi düşen arıyor.
Heh, başka arayanı yok.
Okula da genelde bu saatlerde geldiğimden dolayı e, yani gündüzü kaçırmış oluyorum, gündüz derslerini kaçırmış oluyorum, hocalarımdan af diliyorum bundan dolayı. İlk üç filmim Bir Kader, İki Kader, Üç de Kader. Üçü de Zeki Demirkubuz'un şaheserinden oluşan. İlk üçe sadece Kader filmini yazarım. Çünkü hani herkesin bir dönüm noktası olan film vardır. Benimki de Kader filmidir. Beni sektöre iten, benim gerçek acılarımı, işte gerçek varoluşsal problemleri sektörde anlatabileceğime dair bir aynadır benim için Kader filmi. Ekonomi kötü ya. Anadolu'dan İstanbul'a gelen genç gibi ben de büyük hayallerin peşinde, büyük ideallerin peşinde geldim. Bunlardan bir tanesi güzel film çekmek olduğu kadar diğeri de güzel dostluklar, güzel arkadaşlıklar kurabilmekti. Çünkü konfor alanını terk etmiş, memleketinden uzaklaşmış her genç gurbette kurulacak ufak bir arkadaşlığın ne kadar kıymetli olduğunu bilir. Tüm dostlarımızı Samsun'da bırakıp buraya geldiğimizden dolayı ve orada da yani mahalle hayatını çok sevdiğimden dolayı buradaki ilk süreçlerimde biraz yabancıladım. Ondan sonra işte sağ olsun iyi dostluklar edindik, güzel hatıralar biriktirdik. Değil, yani bizim içinde bulunduğumuz ortamlar da bizim ufkumuzu açtı. Yani birbirimizi bulmamız, Efendime söyleyeyim, başka insanlarla etkileşim halimizde olmamız, sürekli hayatın içinde olmak. Bunlar ufkumuzu açtı bizim. Yoksa okula gidip gelmesini biz de biliyorduk. Yalan mı?
İstanbul'a geldiğindeki yaşadığın kültür e, çatışması nasıldı sence?
İstanbul'a geldiğimde herkes gibi ben de biraz kültür çatışması yaşadım. Çünkü orada dediğim gibi güzel bir mahalle hayatımız vardı. Kendi içinde mutlu insanlardık. E bir de ben yani yaşadığı yeri, memleketini seven, memleketine bağlı olan insanım. Bundan dolayı ilk başta oradan buraya kopup gelmem tabii ki kolay olmadı. Çünkü ben şeyi düşünmüyorum, hani oturayım Cihangir'de bir kafede oturup işte senaryo ve sinema üstüne, edebiyat üstüne konuşayım gibi bir derdim yok. Tamamıyla toplum için hareket etmenin derdindeyim. Tamamıyla toplumun dertlerini aynı olarak yansıtmanın derdindeyim. Sanatın toplum için yapılması gerektiğini, topluma rağmen yapılması gerektiğini düşünen bir insanım. Bu şehrin beni beslediğine inanıyorum. Ve kendi kültürümden hala kopmuş değilim. Çünkü orası benim aynam. Ben her zaman geldiğim yerden beslenmenin derdindeyim. Hiçbir zaman köklerimi sökme gibi bir niyetim yok. Olmadı da olmayacak da.
Boynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sensizlik haram. Gel artık insafa be karam.
Bedirhan Öztürk'ü nasıl biliyorsun?
Çok kötü bir çocuktu. Hiç iyi huyları yoktu.
Abi dur ya, ben ne bileyim Bedo abi. Vallahi çekme beni ya.
Peki yolun sonu neresi Bedirhan?
Allah yolun sonu neresi olur bilmiyorum ama ben bu yolda olma durumundan gayet memnunum. Ve bu yolun da bitmek tükenmek bilmeyen uzun bir yol olduğunu düşünüyorum. Kalp çarptıkça, nefes aldıkça, dünya döndükçe bu yol ve yolcular bir şekilde devam edecek. Ya sabah akşam iki orta boy pizza ile besleniyorum, yemin ederim. Vücudum error verdi artık. Ben buraya geldiğimde yetmiş kiloydum. Şu an doksan beş kiloyum. Allah'ınızı seviyorsan. Ben anamın yemeğini özledim ya.